Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber üstünde Atari yazan bir tane kutu açılımını yapacağız. İçinde benim yaptığım oyuncaklar var. Ama sadece bir tane set yaptım. Evet. Birinci olarak böyle kırmızı bir tane gemi. Şurasından birleştiriyoruz. İşte. Gemiyi böyle de tutabiliriz. Arkasından böyle gemimizi yana koyalım. Kutudan ikinci çıkan şey ise karakterler. Gemi varsa karakter de olur. Evet. Şu mavi karakterler var ya. İşte burada. Buradan böyle açıyoruz. Açmak çok zor oluyor. Çünkü bir elle kamerayı tutuyoruz ya. Evet. Bu kral. Kralı böyle baş köşeye koyalım. En öne. Şimdi de karakterleri çıkaralım.
Until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing. I know I'm changing
Evet. Bunların işte 4 tanesi 4 mavi. Onlar çünkü kaptanlar. Birinci kaptan. Böyle sarı yerleri var. Bu arada bunlar, bu mavi olanlar da bu normal orijinal adamlar gibi altın rengine benzer değişik bir renkteydi ama bunları spreyle boyayıp böyle kaptan olarak hale getirdik. İkinci kaptan. 4 tane kaptan var çünkü bu gemi çok büyük. Ve dördüncü kaptan. 4 kaptan ve bir kral. Ve bir tane <laughs> adamlar böyle boyanmamış orijinal. Adamlar böyle duruyor sıra halinde. Şimdi bunu şuraya çekelim. Kutumuza bakalım. İçi bomboş. Şu anlık. Gemiye bindireceğim şimdi. Aldık. Bu gemiye hiç. Oh. Affedersiniz. Düştü de. Alalım hemen. İşte böyle koyuyorum.
Attım. Şimdi geri çıkaralım.
And we'll dream impossible.
Gemi uçuyor. Fırlattık. Bunu şöyle koyalım gemimizi. Evet. Koyalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. Ah. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes 1,000 lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Oh, impossible. From the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop. The rest of our lives. From the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop. It's not until you fall that you fly.
When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. Ah. And we'll dream impossible.